Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere yine bir mining sitesinden bahsedeceğim. Mining sitemizin ismi TRON.INK. Arkadaşlar her zaman bahsettiğimiz gibi bu siteler pek güvenilir değil. Hani bir yerden sonra patlayabiliyor, insanlardan parayı toplayıp kaçabiliyor. O yüzden siz yine anlattığım kadarıyla hani bilin, bildiğinizi araştırın, öğrenin farklı yerlerden, sitelerden. Bakın hani projeleri güvenilir mi, sağlam mı, ona göre yatırım yapın. Şimdi ben size anlatacağım her şeyi. İlk öncelikle aşağıda bıraktığım linkten basarak bu ekrana geliyorsunuz. Ekrana geldiğinizde ilk önce bir telefon numarası giriyorsunuz. Sonrasında giriş şifresi, sonrasında güvenlik şifresi oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Şu kısım şu an yazan bu davet kodu kısmı. Size aşağıdaki linki bırakacağım. Oraya bastığınızda zaten burası direkt size dolu olarak gelecek. Sonrasında doğrulama kısmını yazıyorsunuz arkadaşlar. Doğrulama kodu kısmını. Sonra zaten size giriş ekranı gelecek. Şöyle hemen açalım giriş ekranı kısmını. Giriş ekranı kısmı gelecek arkadaşlar. Sonra yine numaranızı ve şifrenizi yazıp girebilirsiniz. Onun haricinde ana ekranda şöyle bir dil kısmı var. Bir de Telegram kanalı kısmı var arkadaşlar. Supportları buradan yine ulaşabilirsiniz. Şimdi ben hemen bir giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hesabımıza giriş yaptık. İlk giriş yaptığımızda bizi böyle bir ekran karşılıyor. İlk kaydolduğumuzda şurada gördüğünüz gibi toplam bakiye kısmında 11.000 TRX'imiz var, Tron'umuz var. Bu da ilk giriş yaptığımızda bize bonus olarak veriliyor zaten. Onun haricinde ekranda depozito, geri çekilmek, paylaşmak, takım, pazar ve aktivite kısımları var. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Şurada gördüğünüz gibi şu anki üyeleri ve birikmiş karları, yani hacimlerini göstermişler arkadaşlar. Bayağı yüklü miktarda bir hacime sahipler ve üyeye. Burada hakkımızda kısmı var. Ufak bir şekilde kendilerinden bahsetmişler. Onun haricinde işbirliği ortağı kısmı var. Coinbase, Tronscan, Bitmain, Binance, SunSwap ve Bitstamp var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sitenin ilk önce arayüzünden bahsedecek olursak şöyle günlük bonus kısmı var. Günlük bonus kısmında şurada gördüğünüz gibi 7. günde 500. Tabi yatırım yapmanız lazım ilk önce. 14. günde gördüğünüz gibi 1200. O şekilde katlana katlana gidiyor arkadaşlar. Üstüne birazcık koya koya. Onun haricinde etkinlik detaylarından burada bahsetmiş zaten. 28 gün boyunca Bunu yapmanız lazımmış arkadaşlar. Ve Singapur saatine göre çalışıyormuş aşağıda gördüğümüz gibi. Onun haricinde şurada TronLink kazan kısmı var. Kullanıcı gelirini arttırma kısmı. Yani burada birazcık daha nasıl yatırım yapılır bunlardan bahsediyor. Bir de esnetme ve yatırım kısmı var. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Stake nedir? Stake sizin günlük olarak kazandığınız, yani faizlendirdiğiniz TRX kısmı. Yatırım nedir? Nasıl yatırım yaparsınız? Ondan bahsetmişler. Gelir elde etmeye nasıl başlarım? Bunu zaten birazdan size bahsedeceğim arkadaşlar. Getiriler nasıl hesaplanır? Bunu ana paranızla günlük olarak size bir getiri sağlıyor. Mesela %6, %6 ile çarpıyorsunuz arkadaşlar. Ona göre bir getiriniz oluyor. VIP kısımlarından bahsedeceğiz. Onun haricinde burada gördüğünüz gibi para çekme sürecinden bahsediyor. Günlük para çekebilir miyim? Evet, bunu çekebiliyorsunuz arkadaşlar her sitede olduğu gibi. Paramı erken çekebilir miyim diyor. Onlardan da bahsedeceğiz şimdi arkadaşlar. Zaten burada da bahsetmiş. Burayı okursanız anlarsınız her şeyi. Şimdi arkadaşlar öncelikle nasıl para yatırırsınız ondan bahsedeyim size. Şurada bir depozito kısmımız var. Depozito kısmına geldik. Burada gördüğünüz gibi minimum TRX yatırma işlemi 5 TRX diyor. Biz bunu kopyaladık arkadaşlar. Başarıyla kopyalandı. Paribu, Binance veya artık Trust Wallet bütün hesaplarımızdan atabiliriz TRX'e çalışan. TRX'i buldum. Buradan çek dedim. Alıcı adresini yapıştırdım arkadaşlar. Buradan da 5 TRX dedim. TRX çek dedim arkadaşlar. Şimdi hem telefonuma hem de e-mailime gelen kodu doğruladıktan sonra hemen geri dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemimizi yaptık. Çekme kısmında 6 TRX var. Minimum zaten 5'ti. Bir de 1 TRX çekim bedeli yapıyor. Toplam 6 TRX olarak şu an yansıdı. Buraya geldiğinizde arkadaşlar paranız yattığında, yani yukarıdan Paribu size bildirim gönderdiğinde burada şarj tamamlandı kısmına basmayı sakınlıkla unutmayın. Ya burada da gördüğünüz gibi diyor ki sipariş bulunamadı, hala sırada olabilir. Yukarıdan bildirim geldiğinde hemen basın arkadaşlar. Onun haricinde şöyle size ana ekrandan bahsedeyim. Şurada gördüğünüz gibi paylaşma kısmı var. Paylaşma kısmı her sistemde olduğu gibi bu kare kodunuz olabilir veya buradaki linkiniz olabilir. Bunu kopyalıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlarınıza WhatsApp, TikTok, Instagram, Telegram, YouTube herhangi bir yerden attığınızda sizden gelenlerle beraber bir takım oluşmaya başlıyor. Takımın da zaten burada yüzdeliğini göstermiş. Siz ya birinci sizden gelenler, yani direkt olarak sizin linkinizle gelenler birinci. Bunlardan %12 pay alıyorsunuz. Hem yatırdıklarından hem de faizlendirmelerinden. İkinci birincinin getirdiği oluyor. Bundan %5 alıyormuşsunuz. Üçüncü de ikincinin getirdiği, bundan da %3 kar alıyormuşsunuz. Zaten burada gösteriyor.
İkinci seviye üyeler için 50 TRX, üçüncü seviye ekip üyeleri için 30 TRX kullanıcı bonus kaydı diyor. Bu da ne oluyor? Birinciyi kaydettirdiniz, ondan 100 TRX alıyorsunuz. İkinci gelirse 50 TRX, üçüncü gelirse ondan da 30 TRX alıyormuşsunuz ve her üye için hem para yatırma bonusunuz hem de para çekme bonusunuz artıyormuş. Ondan bahsediyor burada. Bunları zaten okursanız görürsünüz arkadaşlar. Bunları kopyaladıktan sonra arkadaşlarınıza atabilirsiniz. Sizin adınıza kayıt olurlar. O şekilde kazanırsınız. Buradan da takım kısmı var. Takım kısmında burada gördüğünüz gibi seviye 1 var. Seviye 2 var ve seviye 3 var. Tabi bizde şu anda boş. Çünkü ben deneme amaçlı da olsa kimseyi kaydettirmedim. Seviye 1'de sizin getirdikleriniz, seviye 2'de birincinin getirdikleri, 3'te de ikincinin getirdikleri oluyor. Burada ufak bir takımınız oluşmaya başlıyor. Pazar kısmı varmış. Yakında gelecek diyorlar ve gördüğünüz gibi Paribu'dan çekim talebimiz gerçekleşti. Buraya gelip şarj tamamlandı kısmına basıyoruz. Birazcık bekleyeceğiz bunu. Onun haricinde şurada da bir kısım var arkadaşlar. Buradan da yine adresi kopyalayıp yapabilirsiniz. Basıyorsunuz. Yine gidip Paribu'dan veya herhangi bir yerden bunu yapıştırdıktan sonra yine buraya yollayabiliyorsunuz. Aynı hesap. Sıkıntı olmuyor. Onun haricinde burada bir mevduat kayıtları kısmı var. Mevduat kayıtları gördüğünüz gibi bize bonus olarak kaydolduğumuzda bir 10.000 TRX vardı. Bunu gösteriyordu. Kayıtları geri çek. Burada yaptığımız yatırımları günlük olarak çektiğimizde burada bir kayıt oluşuyor. Günlük 3 çektiyseniz burada işte artı 3 TRX, pardon eksi 3 TRX veya 5 çektiyseniz 5 TRX yazıyor. Stake kayıtları da arkadaşlar yaptığınız kazımın kayıtları. Günlük olarak bunu da kaydediyor. Biz şimdi yine bir depozito kısmımıza gelip şu şarj tamamlandı kısmına bir basalım. Birazcık bekleyeceğiz bunu hesabımıza yatması için. Onun haricinde yine benim kısmında yatırım kayıtları var. Burada da yaptığınız toplam miktardaki yatırımları arkadaşlar görebilirsiniz. Onlardan bahsediyor genelde bu kısımlar. Onun haricinde kazancınız, toplam para çekmeniz, toplam mevduatınız ve geliriniz gözüküyor. Şu an ben açmayacağım çünkü telefon numaram gözükebilir. Onun haricinde burada yine bir hakkımızda kısmı var. Hakkımızda kısmını görüyorsunuz. Singapur'da açılmış bir madencilik merkeziymiş. TRC 20 üzerine çalışıyormuş. Ve uzun zamandır gördüğünüz gibi iş yapıyormuş arkadaşlar. Burada bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Onun haricinde burada oturumu kapat ve destek kısmı var. Destek kısmı zaten girişte de sizlere bahsetmiştim. Şöyle yine diyelim şarj tamamlandı diye.
Ben şimdi parayı yatınca tekrardan geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi hesabımıza yaptığımız yatırım tamamlandı. Yine şarj tamamlandı kısmına bastık. Gördüğünüz gibi bize ilk başta bir 10.000 vermişti. 11.001 vardı. Şu an bizim yatırdığımız 5 de geldi. 10.006 oldu arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi toplam mevduat kısmında 5 yazıyor şu anda. Yani bu sizin yatırdığınız para miktarı. Gördüğünüz gibi ilk para yatırım hediyesi vermiş bir 0.15. Bir de kullanıcı depozitosu vermiş arkadaşlar. Artı 5 TRX. Yani bu bizim yatırdığımız 5. 0,15 de onların bize verdiği ilk yatırımı bonusu diyelim. Şimdi arkadaşlar burada bahsetmediğimiz hiçbir şey kalmadı. Burada yine bir destek kısmı var. Bahsettiğim gibi hem Telegram hem e-posta hem de WhatsApp. Buraya geliyoruz. Basıyoruz Telegram'a. Gördüğünüz gibi bir supportları var. Buradan herhangi bir sorun olduğunda ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar her şeyden bahsettik. Gelelim bir de para çekme kısmına. Burada bir geri çekilme kısmı var. Geri çekilmeye basıyoruz. Geri çekilmeye bastıktan sonra şurada gördüğünüz gibi bir güvenlik şifresi kısmı var. Bir tutar kısmı var. Mesela takas hesapları benim şu an 1 TRX'miş mesela. 1 diyelim. Buraya TRC20 adresinizi alıyorsunuz. Onun için de TRX'e geldik yine Paribu'dan. Yatır kısmına gelip kopyaladık arkadaşlar kendi Paribu cüzdan kodumuzu. Buraya yapıştırıyoruz ve güvenlik şifremizi yazdıktan sonra onaylama kısmına basıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu doldurduk ve onaylama kısmına bastık. Başarılı para çekme diyor arkadaşlar. Paramızı çekti. Ve şu an hem tarihini hem de durumunu gösteriyor. Hangi adres olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi geri diyoruz. Yine onaylamak diyelim. Bakın çekimi yaptı. Bunun bize yatmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yattığında zaten hesabınıza yine Paribu'dan bir bildirim gelecek. Geri çekilme işlemimiz onaylandı diye. Ondan sonra göreceksiniz zaten. Burada yine para kazanmak, paylaşmak ve çıkış yapmak kısmı var arkadaşlar. Burada yine her türlü şeye ulaşabilirsiniz. Ana ekrandan bahsettik. Onun haricinde buradaki bilgi kısmından ve yatırım yapma kısmından bahsettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada günlük %8 kar elde ediyormuşsunuz. Onun haricinde daha yüksek getiri sağlayabiliyormuşsunuz. Gördüğünüz gibi onaylamaya bastığınızda. Onun haricinde burada yine bir kazanç kayıtları kısmı var. Buraya bastığınızda sizin günlük olarak yaptığınız kazanç kaydını gösterir. Fazla da bir şey yok arkadaşlar. Bu paylaşma kısmından da bahsettim. Bu sizin için aşırı derecede önemli. Bunu kopyalayıp her yerde arkadaşlarınıza atın ki size referans gelsin. Daha fazla para kazanın.
Evet arkadaşlar, şimdi sistemle ilgili bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Hani site bundan ibaret, daha fazlası yok. Yatırım yaparsınız, güzel getiri elde edersiniz belki. Onun haricinde gördüğüm kadarıyla yeni gelecek birkaç tane şey varmış. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Şimdi benim siteyle ilgili bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Bir de sertifika kısmını göstermem lazım. Evet arkadaşlar, son olarak bahsetmek istediğim kısım sertifikaları. Yani güvenilirlik açısından sertifikalar önemli biliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi kurucusu, nerede kurulduğu, ne zamandan beri faaliyette olduğu yazıyor arkadaşlar. Sertifika numaraları, şirket adresi, onun haricinde aktivite gösterdikleri yerler ve kurucuları gösteriliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2018'den beri faaliyette olan bir sistem. Yani uzun zamandır beri kullanılıyor. Yani sertifika kısmında da göstermek istediğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Siteyle ilgili anlatmak istediğim şeyler de bu kadardı. Yine söyleyelim, biz yasal uyarımızı yapalım. Bu söylediklerimizin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Biz bunu hobi olarak yapıyoruz. Araştırıyoruz, buluyoruz. Sonra hani hoşumuza giderse, kazanç sağlıyorsak gelip burada sizlere anlatıyoruz. Siz de direkt olarak söylediğimiz sözlü kelimelere güvenip yatırım yapmayın. Önceden bir kendi ön araştırmanızı yapın. Bakın sistem nasıl, patlama riski var mı, kurucuları kim, altyapısı nasıl oluşmuş. Ona göre yatırımınızı yaparsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.